Gözyaşım şarap olsa, gençliğim harap olsa, her günüm azap olsa, yine seni seveceğim. Gözyaşım şarap olsa, gençliğim harap olsa, her günüm azap olsa, yine seni seveceğim. Arım balım peteğim, gülüm dalım çiçeğim, bilsem ki öleceğim, yine seni seveceğim. Arım balım peteğim, gülüm dalım çiçeğim, bilsem ki öleceğim, yine seni seveceğim.
Şahane bir kadın.
Ne emelim ne arzum, kalmasa tek umudum, erisem yudum yudum, yine seni seveceğim. Arım balım peteğim, gülüm dalım çiçeğim, bilsem ki öleceğim, yine seni seveceğim. Arım balım peteğim, gülüm dalım çiçeğim, bilsem ki öleceğim, yine seni seveceğim.
Ateş lütfen. Şampanya lütfen. Oh, oh, teşekkür ederim, beni yalnız bırakın lütfen. Sizi hala kıskanç bir kocanın öldürmemiş olmasına sevindim.
Demek beni tanıyorsunuz, öyle mi?
Evet, hem de çok iyi. Müzisyenleriniz nasıllar?
Ah, durun bakayım siz.
Siz arım, balım, peteğimsiniz. Arayıp da izini bulamadığım isimsiz melek.
İsimsiz değil, lekeli melek.
Belki inanmayacaksınız. Uçağa binerken sizden ayrılamayacağımı anladım ve geri döndüm. Ama gitmiştiniz.
Bulsaydınız ne fark edecekti?
Belki her şey değişecek, belki hiç ayrılmayacaktık.
<laughs> Neredeyse o geceden beri hep beni düşündüğünüzü söyleyeceksiniz.
Evet, o gece ve her gece sizi düşündüm.
Belli ne kadar çok düşündüğünüz. Tanıyamadınız bile, hem de ikinci defa.
Öyle de olsa hep sizin hayalinizle yaşadım desem?
Aa, sizin gibi usta bir çapkına böyle acemice laflar yakışmıyor.
İntikam almak istiyorsunuz benden. Ama gene de yarın bekleyeceğim sizi.
Oteldeki dairenizde tabii.
Hayır, Yeniköy'deki Villa Harun'da.
Şampanya ve müzisyenleriniz de hazır olacaklar tabii.
<laughs> Elbette.
Ne yazık ki ben orada olamayacağım. Kendiniz çalar, kendiniz içersiniz.
Gene de bekleyeceğim.
Oydu değil mi?
Evet.
Onu hala seviyorsun değil mi?
Cem, senin için çok üzülüyorum.
Mühim olan senin mutluluğun. Ona anlattın mı her şeyi, bir oğlunuz olduğunu?
Hayır. Oğlumu bu işe alet etmek istemem. Kucağında çocuğuyla alınacak bir kadın rolü oynamak hoşuma gitmiyor.
İyi ama...
Merhamet aşkı küçültür Cem. Harun acıdığı için değil, arzuladığı, sevdiği için dönmeli. Bir oğlumuz olduğunu ancak o zaman söylerim ona. Yoksa yavrumu basıp bağrıma ebediyen çekilirim.